Kadir Özer, 3 hafta çok kötü ishal oldum. 3 haftadır çok kötü ishal oldum. Kardeşim sizin ürünleri kullanıyor ve çok memnun. Ben de sizin Ormus GMS, bana da sizin Ormus GMS ürününü verdi, kullanmaya başladım. Hemen ishalim kesildi demiş. Maşallah. Ormus GMS gümüş. Ne içerir? Bor, çinko, magnezyum, sodyum, potasyum, altın, gümüş içerir. Gümüş, dünyada böyle Ormus gümüş yok. Gümüş suyu var. Gümüş suyu ile Ormus gümüşün arasındaki farkı gösterebilirim. Evet. Bu burada uzun süredir durduğu için bozuldu. Bu aslında hafif sarımsı, yeşile döndü. Yani bu kullanılmaz. Dibe çöktü. Gümüş suyu koloidal gümüş 5 ila 50 nanometre boyutta olduğu için, hala metalik olduğu için bozulur, değişir, dönüşür ve hücre içerisine girmez. Hücre içerisine girmez. Bozuldu bu. Bu tabi çöp. Burada duruyor. Uzun süre durduğu için bozuldu. Orme gümüş ise 10 yıl rafta dursa bozulmaz. Çünkü atomik boyutta. Pikometre. İkisinin arasındaki fark 1 milyon. Nanometre boyutta pikometre. Nano piko. Bozulur. 10 yıl rafta dursa bozulmaz. Bu hücre içerisine girer. Hücre çekirdeğine girer. Çekirdeğin içinde çekirdekçik, çekirdeğin içinde kromozom, kromozomda DNA, DNA içinde gen, gen içinde amino asit, amino asit element. Her yere ulaşır. Çünkü pikometre, atomik. Girdiği noktada virüs ne yapıyor? Korona, SARS, MARS falan filan fark etmez. Hangi virüs? Taç kısmı filin bu hortumu gibi düşünün. Oradan insan hücresine yapışıyor. RNA veya DNA. İki çeşit virüs var. RNA virüsleri, DNA virüsleri. Korona mesela RNA virüsü. Ne yapıyor oradan? RNA'sını insan hücresine fırlatıyor. Virüsün RNA'sı geliyor, DNA'dan iki tane DNA kesiyor, kendi DNA'sını ekliyor. İnsan hücresi virüs üreten merkez haline geliyor. Fabrika, virüs fabrikası. Çoğalıyor, çoğalıyor, hücre ölüyor. Ölümcül oluyor.
Yayılıyor. Daha da çoğalıyor, daha da çoğalıyor. İşte Ormus GMS kullananlar ne yapıyor? Atomik boyutta olduğu için DNA'ya gelince, insan DNA'sına geldiğinde orada virüsün RNA'sını veya DNA'sını şak elektronları alıyor, patlatıyor. Akıllı molekül, sanki gözü varmış gibi elhamdülillah. Ne yapıyor? Varıyor şak, elektronlar alıyor, bitti gitti. Hiçbir virüs, sadece korona, SARS, MARS değil. Hiçbir virüs Ormus GM'ye karşı koyamaz. Koyamaz hiç. 3 günde koronadan kurtulan var. 3 günde, 2 günde. Vatandaş da ishal olmuş. 3 haftadır cırcır olmuş derler bizim orada. <laughs> Cırcır. Hiç tutamıyor. Zaten 2 günden fazla insan ishal olsa affedersin, o ishalden dolayı makadı yanar, ateş gibi olur. Yanar, oturamaz, kalkamaz. Birçok ilaç kullanmış, hiçbirinin faydası olmamış. Kardeşi Ormus GMS kullan demiş ya. Ormus GMS kullanmış. Şak, hemen kesilmiş. Neden? Çünkü sadece virüs değil, bakteri, virüs, mantarı yok eder. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Her türlü mikrobun RNA'sından, DNA'sından elektronunu alır, şak, bitirir. Koloidaldan 1000 kat daha etkili. Bazıları Ormus GMS daha etkili diyorum. Gümüş suyu gönder bana, gümüş suyu gönder bana, gümüş suyu. La ilahe illallah Muhammed Resul. Bazı uyanıklar da gümüş nitrat, gümüş nitrat suyla karıştırıyorlar. Saydam bir su. Onu vatandaşa satıyorlar. O da dalaverenin şahı, padişahı. Adamın biri geldi geçen. Kafası siyah, vücudun gerisi normal. Gülecektim, gülemedim. Ne oldu sana dedim. Dedi ki, gümüş kremi üretiyorduk. Gümüş nitrat, gümüşteki nitrat, yüzüm merak ettim şöyle bakayım derken yüzüme geldi, yüzüm simsiyah oldu diyor. Tövbe estağfurullah tövbe. Koloidal gümüşten krem üretilmez. Ormus'tan üretilir. Orada üretirken merak etmiş, bakmış, adamın yüzü simsiyah olmuş.
Böyle bir tane de Amerika'da var. O da zenci olduğu için onunki morarmış. Onun yüzü morarmış. Gümüş nitrat. Tehlikeli. Akıllılar krem üretiyor. Kremi Ormus'tan üretirsin. Koloidaldan krem olmaz. Onu yaparsan olur, simsiyah olur. <laughs> Bu adamın kafası, yüzü siyah, gerisi normal. Tövbe estağfurullah. Nasıl tedavi olacağım ben? Klorella deneyeceğiz dedim. Bakalım deniyoruz, ne olacağını bilmiyoruz henüz. Öyle bir vakayla ilk defa karşılaştım. Nereden bileyim? Ben her şeyi bilecek halim yok. Allah bilir. Yani düşünüyorum. Nasıl yapabiliriz? Ama adamın cildi siyahlaşmış.